Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, daire müdürlerimiz.
Bolu Belediye Meclisi'nin Şubat ayı ilk oturumunda cami yapılacak alan ile ilgili tartışmalar yeniden gündeme geldi. Gerginliğe neden olan konuyla ilgili kürsüye çıkan AK Parti Grup Başkan Vekili Burak Balaban ile Başkan Özcan'ın karşılıklı açıklamaları sonunda Balaban meclis salonunu terk etti.
Sen nereden biliyorsun oraya ruhsat verileceğini, ne yapılacağı? Allah Allah. Detay. Ne biçim konuşuyorsun sen? Ne biçim konuşuyorsun? Türkiye Bolu Belediye Başkanı ile ilgili konuşuyorsun. Terbiyesiz adam. Ne oldu, hoşuna gitmeyince gidiyorsun değil mi? Sana da bu yakışır. Sana bu yakışır. Sana bu yakışır. Sana bu yakışır.
Balaban'ın Başkan Özcan'ın bazı üst akılların etkisinde kaldığını iddia etmesi tansiyonun yükselmesine neden oldu.
Hep söylüyorum, bir üst akıl var. Bu üst akıl geldi, belediyeyi yönetiyor.
Balaban'ın iddialarına cevap veren Başkan Özcan, Balaban'ın kendisine alkol aldığı için resmi toplantılara geç kaldığı iddiaları ile ilgili de hukuki süreci başlattıklarını söyledi.
Üst akıl lafına çok takıldım. Üst akıllı sen daha iyi bilirsin. Benden önceki yönetim üst aklın ne olduğunu iyi bilir. Sen de o devirde meclis üyesiydin. FETÖ'cülerle kol kola üst aklı verenlerin kimler olduğunu bilirsin. Biz üst akılla hareket etmiyoruz kardeşim. Bize genel merkezden de talimat gelmiyor. Şunu yapın, bunu yapın diye. Çünkü genel merkez de buranın kamu kuruluşu olduğunu biliyor. Ben de buranın kamu kuruluşu olduğunu biliyorum. Dolayısıyla beni yönlendiren, yöneten bir üst akıl yok. O anlamda diyorum, kendinle karıştırma. Temsil ettiğin zihniyetin bir dönem kandırdılar dedikleriyle, birlikte yol yürüdükleriyle, aynı yağmurda ıslandık dedikleri üst akılla benim danıştığım insanları birbirine karıştırma. Dolayısıyla bizim üst akılcılarla dün de işimiz olmadı, bugün de olmadı. Basın açıklaması yapmış. Bununla ilgili yasal yollara müracaat edeceğim. Ya arkadaşlar burada sadece bir de böyle bir alkolik imaları falan. Bunun hesabını yargıda vereceksin. Bunun hesabını yargıda vereceksin. Yani resmi törenlere geç kalmalar falan bilmem ne. Resmi törene geç kalma sebebimi sana anlattım. Allah da biliyor, kul da biliyor. Yani senin bu konuda fikrin de yok.
Üst akıl ve FETÖ tartışmalarının ardından sinirlenen Burak Balaban, Başkan Özcan'a terbiyesiz diyerek salonu terk etti.
Allah seni ıslah etsin. Allah seni ıslah etsin. Allah seni, sen bu lafı ediyorsan Allah seni ıslah etsin derim ben de ya. Böyle bir şey olabilir mi? Yani terbiyesiz olan sensin kardeşim, yeter ya. Cami yapmaya çalışıyoruz, rahatsız oluyorsun. Sen nereden biliyorsun oraya ruhsat verileceğini, ne yapılacağı? Allah Allah. Detay. Ne biçim konuşuyorsun sen? Ne biçim konuşuyorsun? Türkiye Bolu Belediye Başkanı ile ilgili konuşuyorsun. Terbiyesiz adam.
Ne oldu, hoşuna gitmeyince gidiyorsun değil mi? Sana da bu yakışır. Sana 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 bu yakışır.